Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eno, sizlerle Papers Please'in yeni bölümüne devam ediyoruz. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren. Evet, burada. Ses çıkaracağım mı?
Ben burada yokum.
Tamam, var mısın işte. Merhaba de.
Merhaba.
Yanımda Eren var arkadaşlar. Eren'le birlikte çekeceğim ama
Merhaba ben Emre.
ben de Eren. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee,
Video trollemece.
ben bayağıdır video gelmiyordu. Onun için özür dilerim. Bu arada Emre trollemece dedi. Onu anladım.
Video trollemece dedim. Arkadaşlar Shadow Fight video videoları.
Evet, Shadow Fight videosunu izlemeyi unutmayın. Linkini aşağılarda bulabilirsiniz arkadaşlar, açıklama bölümünde. Bir dakika.
Saat zaten kanalımızda.
Olsun. Açıklama bölümünde de yapabiliriz.
Kanka beş saniye linkini koyarım.
Tamam ama sen kur, kurdun mu ki?
Sen oyuna başla ya, sen oyuna başla. Ben de Minecraft oynayayım ben.
Dereret. Derere, dereret. Uyuşmazlık bulduk.
Oldu.
Uyuşmazlık bulduk. Gözaltına alacağız.
Kanka konuş videoda.
Konuşuyorum işte.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Daha çok pro.
Ne?
Ben mi Emre mi?
Daha çok ben miyim?
Yorum, yorumlara yazdığında en çok Muti Pro.
Ben miymişim, Eren miymiş? Kim proymuş?
Bence en çok ben pro. Çünkü ben Eren.
Aferin.
En iyisi Eren.
Tamam, aldık bunu. Arkadaşlar, what the fuck?
What the fuck?
What the, the fuck say?
Arkadaşlar bu arada e, siz galiba bilmiyorsunuz, kanalımızda başka neler var.
Ne?
Bunlar daha öğrenememiş. Kanalda başka öğrenci daha var.
Evet arkadaşlar, başka bir Eren daha var.
Arkada ne yapıyorsan kimse bilmiyor.
Sen yapıyorsun salak. Arkada izlersin lan videoda. Hep öyle diyorsun bak. İzlersin videoda, tamam mı? Bak ben ne yapıyormuşum, izlersin.
Görürüz amına koyayım.
Görürüz ama okuyun.
Görürüz. Videoda öğrettim koydum.
Şişko biri çıktı arkadaşlar. Nereden bildim ama.
Çünkü malsın.
Sus lan.
Koyayım da Pepper Please.
Salak ya, ismini bile doğru okuyamıyor gerizekalı.
Pepper Please.
Pepper Please değil ama. Pepper Please.
Şimdi Pepper Please hayranları bana doluyormuş.
Ya hadi git ya, hadi git.
Sen, sen daha götünü pandiklerken biz
The six low.
turnuvada birinci oluyorduk.
The six low.
Sen götünü pandiklersen benim şeyim vardı, YouTube kanalım vardı.
The six low.
Sen siktir lan. Siktir git lan.
The six low.
Aman. Kanka video beş dakika olmuş.
Ne?
Video beş dakika olmuş şimdi de.
Hayır. Daha beş dakika değil.
Gaddar on lirasına girdi.
Salak, beş dakika değil daha. Ee, şimdi beş dakika oldu.
Kanka baktım.
Şimdi beş dakika oldu.
İşte neyse aynı şeyi ben kazandım. on liraya girdik. LOL.
Ya git.
Annenin karnındayken biz Türk karnında çıkıyorduk.
Sen annenin kar karnındayken ben yüz abone olmuştum lan.
Sen annenin karnındayken ben bu konuyu dinledik. Sen annenin karnındayken ben bu
La yürü. Oho arkadaşlar. Uyuşmazlık belirlendi. Şşş. Bakın şimdi.
Siktir lan.
Aa.
Arkadaşlar otuz abone olunca kıyamet savaşçıları bile gelecek.
Ha?
otuz abone özel kıyamet savaşçıları videosu gelecek.
Ne gelecek?
otuz abone özel kıyamet savaşçıları oyun videosu.
Evet, otuz abone özel Kıyamet Savaşçıları oyunu gelecekmiş arkadaşlar. Ama sen de her şeyi söyleme.
Ama otuz abone, ama otuz abone oldu bu
Hayır, hayır, sürpriz olsun oğlum. Sürpriz olsun.
Ama olsun, öbür türlü otuz abone olmuş. Yeni bir oyun serisi. Kıyamet savaşçılarını bilmeyenler bilir. İnternette arayın. Google'a yazmış kıyamet savaşçıları.
Ha?
Diyorum ki Google'a yazsınlar kıyamet savaşçıları. Ne kadar açık anlattım gören bu.
Ha?
Mal ya, bir bok anlamıyor ya.
Salak, sesin kısık geliyor. Sesi söyle de anlayalım.
Aç o zaman sesi.
Salak full açık.
He.
Ya inanmazsa inanma ya.
Göt kafalı.
Sana çekmişim.
Anam da öyle derdi.
Şşş.
O, o laf koydum. O laf koydum.
Salak komik değildi.
O laf koydum. O laf koydum. O laf koydum. O laf koydum. Laf koymak keyif.
Aha ya.
Kanka bizim yedi dakika olmuş.
Kaç olmuş?
yedi dakika.
Tamam. sekiz dakika.
Ya işte neyse ya. Ne oluyor lan orada?
Köpek avlıyor ya.
Mahallede mi?
Hı hı. Kanka gelirken ne oldu biliyor musun?
Mahallede mi?
Bak iki tane çocuk.
Ne oldu?
Ee, iki tane çocuk geliyorlardı şimdi.
Elinde bıçak.
Hayır lan. Geliyorlardı eve doğru. Ay eve doğru diyorum ya.
Ha.
Bir yere gidiyorlardı. Arkalarında üç dört tane köpek takılmıştı.
Gerçekten bunu anlat anlatmak için mi böyle uğraştın?
Hmm. Ee, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Ee, o oğlum hasta ve ila ilaca has ihtiyacı var.
Hayır değil. Kimin hastaya ihtiyacı var?
Boş ver.
Sikerim seni ha.
İbine bak, hasta diyor, kendine bak.
Ya yürü.
Göt kapalı.
Sana çekmişim. Ee, evet.
Diva mısın? O zaman dur.
Aferin.
Ee, evet arkadaşlar, bir videonun
Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Oyun delisine bağlı.
Hoşçakalın. Bye bye. Hadi bay bay diyeceğiz.
Bye bye.
üç, iki, bir, bye bye. Görüşürüz.